Sevgili oğlaklar, bu hafta sizler için özellikle aşk, aile ilişkileri çok ön plana çıkacak. Ayrıca ev ve taşınma gibi meselelerle ilgili çok önemli kararlar alabileceğiniz bir hafta. Gökyüzündeki dinamikler hem fırsatlarla dolu hem de biraz meydan okumalar sunacak. Şimdi bu hafta sizler için aşk hayatı bir defa oldukça hareketli geçecek gibi gözüküyor. Romantik planlar yapabilirsiniz. Partnerinizle duygusal derinlikler yaşayabilirsiniz. Konuşmalar gerçekleştirebilirsiniz. Ancak ilişkilerde fazla kontrolcü olmamaya lütfen özen gösterin. Bu durum partnerinizle aranızda gerginliklere çünkü neden olabilir. İlişkilerdeki bu dinamikler evlilik veya ciddi kararlar almanıza da zaten zemin hazırlayacak. Şimdi evle ilgili konularda aktif bir hafta geçireceksiniz. Taşınma olabilir, ev alımı olabilir veya evde tadilat gibi konular gündeminizde yer alabilir bu hafta itibariyle ve bu kararları alırken pratik ve uzun vadeli düşünmeniz çok önemli olacak. Aile içindeki ilişkilerdeki bazı gerginlikler yaşanabilir yine. Bu nedenle iletişimde biraz daha sabırlı ve anlayışlı olmaya lütfen özen gösterin ve çalışın. İş hayatınızda özellikle kamu sektörü, sağlık ve hizmet sektöründe çalışan oğlaklar için bu hafta işlerinde parlamaları ve öne çıkmaları çok muhtemel. Topluluk önünde yapacağınız sunumlar veya projeler sizin için çok yeni fırsatlar sunacak sevgili oğlaklar. Ayrıca sahne ve sanatla ilgili çalışmalarınız varsa bu da çok tatmin edici gelirler elde edecek. Yani elde edebilirsiniz diyeceğim. Yani bu sektörde çalışanlar gerçekten gelirleri bir tık daha artacak. Sağlık konuları özellikle tabii Boğa burcunda bir yeni ay olacağı için boyun, boğaz ve ses telleriyle ilgili problemlere dikkat diyorum. Yeni ay bu tür sağlık sorunlarına karşı yeni tedavi yöntemleri veya iyileşme süreçleri başlatmanız için size iyi bir zaman olabilir. Doğada vakit geçirmek, meditatif aktiviteler genel sağlık durumunuzu çok iyileştirecek. Bu hafta spiritüel konularda çok daha fazla yönelebilir ve iş dünyanızda çok önemli keşifler yapabilirsiniz. Yeni ayın enerjisini kullanarak sağlık, evlilik ve kariyerle ilgili niyetlerinizi tekrardan lütfen gözden geçirin. Kendi içsel böyle barışınız için meditasyon ve benzeri ruhsal çalışmalar lütfen yapın. Bu hafta özellikle ilişkilerde ve finansal işlemlerde çok dikkatli olmanız gereken bir hafta. Yine onu da belirtmek istiyorum. Ani ve fevri kararlar yerine daha planlı ve düşünülmüş adımlar atın. İş ve özel hayatınızda karşınıza çıkan fırsatları da lütfen çok iyi değerlendirin. Yine sağlığınıza özen gösterin demek istiyorum ama olası sağlık sorunları için de çok proaktif olun lütfen. Her hafta şimdi buradan sizlere burçlarınızın neler getireceğini sunmak için güzel bir program yaptığımı düşünüyorum.
Eğer abone değilseniz lütfen YouTube kanalıma abone olun ve bildirim zilini açın ve videolarımı da izleyerek astrolojik yorumlarını buradan takip ederek ve aynı zamanda sosyal medya hesaplarımdan da beni takip ederek bana destek olabilirsiniz diye de söylemek ve hatırlatmak istiyorum. Enerjik ve sağlık dolu bir hafta diliyorum. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.